Arkadaşlar hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler, selamlar sunuyorum öncelikle. 11. ay videom olarak sizlerin karşısına çıktım tekrardan sevgili dostlar. Öncelikle bana göstermiş olduğunuz ilgiden, pozitif yorumlardan, abonelik ve beğenilerinizden ötürü Allah hepinizden razı olsun diyorum sevgili dostlar. Abone olmayan dostlarıma da sadece nacizane bana destek olmak açısından ve sizin gibi değerli dostlarıma bu güzel sohbetleri, bilgileri paylaşmam açısından bana abone olma konusunda destek olursanız size sonsuz minnettar olurum sevgili dostlar. Arkadaşlar 11. ayın içerisine girmiş bulunmaktayım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Şimdiki bugünkü konumuz içerisinde de arkadaşlar birkaç tane konuya değineceğim. Bu konularda sizlerden sıkça gelen soruların içerisinde olduğu için ben de artık 11. ayı beklemiştim. Öncelikle arkadaşlar bazı dostlarımın yorumlarına istinaden bir cevap vermek istiyorum. Emrivaki soruları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Bir şey daha önceki videolarımda da söylediğim gibi sizi bilgilendirmek amaçlı ve sizi kırmamak adına videolar paylaştığımı söylemiştim. Bazı yorumları okuyorum. Bazen özelden bazı mesajlar geliyor sevgili dostlar. Şuna bir bak bakayım. Şunu bir yorumla bakayım. Arkadaşlar yani ben sizinle mümkün olduğunca elimden geldiğince kibar bir abi bir kardeşiniz gibi sizlere cevaplar yazıyorum. Bu tarzda gelen yorumlara kesinlikle cevap yazmıyorum. Bilginiz olsun. Diğer bir hususta sevgili dostlar, bazı arkadaşlar sürekli önden çekim yapıyorsun demişler. Sürekli önden çekim yapıyorsun. Hiç yukarıdan bir görüntün yok demişler. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bakın benim saç kelliğimi birinci aydan 11. aya kadar nasıl bir evreden geçtiğimi beni takip eden dostlarım zaten çok iyi biliyorlar. Bazı arkadaşlar da sanki yani bazı konularda neyi ispatlamaya çalışacağımı bilmiyorum onlara. Ben gelmiş olduğum süreçte şu süreç içerisinde son nokta olarak 11. ayda buraya gelmişim. Hala işte neyin ispatını yapmaya çalışacağım onu anlamadım. Şuradan çek kardeş, buradan çek kardeş, şöyle göster kardeş, böyle yap kardeş. Arkadaşlar birinci aydan 3. aya kadar zaten nasıl bir kafamın kel olduğunu şu açıda şöyle bir video atmıştım. Şimdiki gelmiş olduğum sonuç yani Allah'a milyarca kere şükürler olsun. Ben neyi size ispatlayacağım bu yazan arkadaşlara söylüyorum. Zaten şu saçımın şu anki gelmiş olduğu, şöyle ışıkta göstereyim. Süreç bana fazlasıyla bile yetiyor.
Yani ben size şöyle çekmişim, böyle çekmişim, şuradan çekmişim, buradan çekmişim. Size göre olmamışsa zaten ben protez de taksam bu saçları, protez yapsam yine yaranamayacağım. Onun için arkadaşlar bu tarzda yazan insanlara da inanın kale almıyorum. Sizler de hayatınızda veya çevrenizde bu tarz insanlar varsa bu insanları da lütfen kale almayın. Ya sıfır ayarında bir kel bir adam şu saçını şu boyuta getirtmiş. Şuralarını çek, buralarını çek. Arkadaşlar aşırı bir, yani şunun üstüne zaten bir saç çıksaydı zaten bu saçlıktan çıkar protez saç olurdu. Önce bunu bir lütfen idrak edelim. Ben bundan memnun kalmasam, bu saçı bu şekilde kullanmasam giderim protez taktırırım arkadaşlar. Yani bu da benim kendi tercihim. 11 ay süreçte şuraya kadar gelmişiz. Bu saatten sonra da 3-5 kişinin olumsuz yorumlarına da takılacak değilim. Burada bunu belirtmemdeki sebep de sizler de lütfen bu tarz insanları ne hayatınızda tutun ne de bu tarz insanların konuşmalarına dikkate alın. Yaptırmayan arkadaşlar varsa tekrardan söylüyorum. Hiç düşünmeden pozitif bir şekilde doğru yerde doğru ekiple birlikte bu ekimleri gerçekleştirmelerini kendilerine öneriyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Xperia tablet kullandım bu süreçte. Kabak çekirdeği tükettim. Ara ara çörek otu yağı masajı yapıyorum. Saçıma uyguluyorum arkadaşlar. Bunu da diğer videolarımda paylaşmıştım. Diğer videolarım içerisinde bütün süreçlerde herkese ayrı ayrı bilgiler zaten verdim. Ve özellikle PRP'yi önermiştim ve hala da öneriyorum. PRP'yi hiç yaptırmayıp ilk zamanlar benimle tartışmaya giren insanlar şimdi bazen denk geliyor. Kendi kanalları, bir kanal açmışlar YouTube'da. Orada görüyorum arkadaşlar, bana tavsiyede bulunmayan arkadaşlar burada PRP'yi anlatıyorlar. Kendilerine de teşekkür ediyorum. En azından bana karşı ön yargılarını bir nebze kırmışlar. İnşallah güzel de sonuçlar alırlar arkadaşlar. Bu benim kendi iyi kalbimden dolayı bu ekimi yaptıracak olan, temiz kalpli olan herkese duamdır. İnşallah sizler de böyle güzel sonuçlar alırsınız. Ben gayet memnunum arkadaşlar. Şuradaki hafif seyreltiler olacak, olmak da zorunda. Normal %100, %1000'lik bir saç grefti 5000, 6000, 7000, 8000, 9000 belki 10.000 kök ekilse sakal desteğiyle birlikte çok sık bir saç şeklinde çıkar. 5000 greft, 6000 greft, 4000 greftle zaten bu kadar sonuçlar elde ediliyor sevgili dostlar. Bunları da göze alarak İlerleyen süreçte ben daha da bir sık saç istiyorum derseniz bir ekimde benim gibi, yani ben ektirmeyi düşünmüyorum ama şu bölgeye tekrardan bir destekte bulunabilirim. Ama kesinlikle böyle bir şeyi şimdilik düşünmüyorum. İlerleyen süreçlerde nasıl bir saç alacak? Çünkü daha 12 ay ve 15 ay arası saçın çıktığı söyleniyor. Bu özellikle tepe bölgesi saç ekiminde geç gelen saçlar oluyormuş. Bunları da uzmanımla görüştüm. Birkaç saç ekimi yaptırmış sevdiğim değerli dostlarım da aynı şeyleri söylüyor. 18 aya kadar saçın uzadığını söyleyenler oldu. En azından ben bir senemi devirip şu halimle bile maşallah 40 bin kere maşallah diyerek sizlere de arkadaşlar yaptırmadıysanız yaptırmanızı öneriyorum. Yaptıran dostlarım da mümkün olduğunca pozitif olsunlar. Uyuması gereken ve yapılması gereken neyse bunlara uysunlar sevgili dostlar. Oturup da internetin başında saçla alakalı olumsuz yorumları lütfen okumayın diyorum. Her yazısını okuduğum arkadaş falanca şöyle diyor, filanca böyle diyor, falanca öyle demiş, filanca böyle demiş. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Hiç kimsenin DNA'sı, hiç kimsenin yapısı, kanı bile neredeyse hiç kimsenin bir şeyi birbirini tutmuyor. Yani herkesi kendinize kıyaslamayın. Herkesi olacak veya olmayacak diye de kıyaslamayın. Siz yapmanız gerekenleri yapın ve olmanız gereken pozitif durum neyse bu halde kalın. Lütfen okumayın arkadaşlar olumsuz yorumları da. Allah'a bırakın, zamana bırakın. Sigarayı ve alkolü de bu süreçte içiyorsanız da bırakın arkadaşlar. En azından kendi sağlığınız açısından, saçlarınızın güzel sonuç alması açısından içiyorsanız da sigarayı ve alkolü de bırakamıyorsanız da en aza indirin diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 11. ay videosu olarak da bunu buraya paylaşıyorum. Yaptırmak isteyen dostlarıma da kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Antalya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Abone olmayı, beğendiyseniz de like yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar.